Yolun açık olsun. Sakın yüzümüzü yere düşürme.
Her kız anası yaşar ya ayrılık acısını. Böylesi yazılıymış. Başını asla eğme. Ama kocana saygıda kusur etme. Her ne olursa olsun kocana, yuvana, yavrularına sahip çık.
Olur anne.
Telli duvaklı gelin görmek isterdim seni. Kısmet değilmiş. Al bunu. Nikahında tak. Ben yanında olamasam da.
Sakın ağlama arkamdan. Benim için yıldızlara bakıp dilek tut.
Sözümüz söz. Her gün mektuplaşacağız.
Sakın Celal abime kinlenme. Yalnız bırakma onu hapiste.
Her şeyin suçlusu o Zilan. Arda'yı vurmasaydı.
Sus Dilan. Dediğimi yap. Onu yalnız bırakma. Olur da bir daha görüşemezsek. Bu son isteğim, bunu bil.
Orada alabilir bir şeker yoksa söyle. Ben sana gönderirim.
Yolun açık olsun.
Gitmek istemiyorum de. Gönderme beni de, göndermem.
Abi.
Zilan. Sen şimdi gideceksin. Orada bir ailen olacak. Sana söylemek istediğim çok şey var. Ama...
Abi! Bırak lan! Hiçbir yere gitmiyorsun.
Verdiğimiz sözün geri dönüşü yok Resul.
Dökülen kanın bedeli neyse.
Ben ödeyeceğim.
Babana, törene karşı mı geliyorsun?
Töre kana kan diyor. Gerekirse kendi kanımı akıtırım. Bak.
Gitmek zorundayım abi. Gideceğim.
Buna izin vermeyeceğim.
Bir daha söylemem Resul. Kavmimin yolu bellidir. Sen kendine ayrı yol mu çizmek istersin?
Baştan düşünülecekti abi. Yapılmaması gerekenler yapılmadan önce düşünülecekti. Artık çok geç. Bırak beni.
Gelin güzel mi Destan hala?
Bizim oraların kadınları hep güzeldir şirinim.
Nikah ne zaman kıyılacak baba?
Yarın.
Hı?
Ne?
Hazar'dan haberi olan var mı?
Burcu'yu ara bakalım. Belki de onun yanındadır.
Hasan Bey geliyorlar.
Ah. Hoş geldin kızım. Gel.
Gel kızım geç.
Hoş geldin kızım.
Bu kardeşim Destan. Kızım Asya, kocası Mustafa.
Hoş geldin. Rica ederim. Lütfen.
Tabii bu küçük hanımı unutmak olmaz. Torunum Şirin.
Hoş geldin. <laughs>
Ve karım Berrin.
Gerek yok. Celal abine çok benziyor musun sen?
Hazar dayım gelini ne zaman görecek dede?
<laughs> Hazar oğlumuzun işleri biraz uzamış. Ama birazdan mutlaka gelir. Uzun yoldan geldin. Yorgunsundur kızım. Odanı göstereyim.
Ortadan kaybolacaksan bari bilmediğim bir yere gitseydin. Alışık olmayınca çarpıyor tabii.
Neye benziyor?
Ne?
Boş ver, unut gitsin. Al iç.
Abi gidelim, bekliyorlar.
Bak kızım. Bir ihtiyacın olursa, üzülüp darlanırsan sakın çekinme. Kapım sana hep açık.
Geç kızım. Bu gecelik burada kalacaksın. Nikaha kadar. Bir isteğin olursa Hasret'i çağır. Allah rahatlık versin kızım.
Gelmiyor musun?
Sen git. Ben birazdan geleceğim. Sonradan yanlış anlaşılmasın diye sana bir iki şey söylemeye geldim. Sana ne söylediler bilmiyorum. Evlilik sanıyorsan bunu yanılıyorsun. Sen benim taşımak zorunda olduğum bir yüksün sadece. Yüzüne her baktığımda kardeşimin ölüsünü göreceğim. Sen asla benim karım olmayacaksın.
Amcam haklı baba. 2 hafta sonra Kazakistan ve Azerbaycan'dan petrol gelmeye başlayacak. Ama onları Irak'a nasıl göndereceğimiz daha belli değil.
O kadar malı limanda bekletecek halimiz de yok. Para kaybetmek bir yana, piyasada itibarımız kalmaz.
Ne yapalım diyorsun peki Nizar?
Yeni bir nakliye firması bulmaktansa işi yine Şemuz'a verelim. 5 yıldır birlikte çalışıyoruz. Güvenilir, nasıl iş yaptığını biliyoruz.
Ya Azzam, ona ne diyeceğiz peki?
İyi günler.
Kendini düşünmüyorsan Azizoğlu adını düşün abi. Nerede kaldı bizim şerefimiz?
Asıl şerefsizlik verilen sözden dönmektir Nizar. Bir şey yapılacak denmişse yapılır. Neye mal olursa olsun.
Sen sözünü tut baba. Onlarla ne iş yapacaksan yap. Ama beni vermediğim sözlerden dolayı sorumlu tutma.
Sen de mi Hazar? Miden kaldırıyor mu onlarla iş yapmayı? İçine sindiriyor musun?
Doğrusunu istersen amca, adlarını duymaya bile tahammülüm yok.
Ya sen Asya?
Lütfen beni bu işlere karıştırma amca. İşi bu noktalara da getirmeyin. Tek bilmek istediğim o petrolü Irak'a nasıl nakledeceğimiz.
Bunun cevabını Hazar verecek.
Evet deyinceye kadar söylediğim hiçbir şey duymayacaksın değil mi baba? Baba. Lütfen bana bak baba. Bak baba. Sana hiç karşı gelmedim. Bundan sonra da gelmem. Ama bu başka. Canımı istesen veririm. Ama evlenmem baba. Hele onlardan biriyle asla. Ve lütfen bu söylediklerimi duy baba. Duy.
2.60 olarak öngörmüştük biz ama bak 2.70 diye 0.10'luk,
Efendim? Demek Azzam'ın kızı kaçmış ha?
çünkü bunun karşılığında yatırımın tam dönüşümü gerçekleşmez.
Ya Celal? Buldunuz mu? Tamam. Aramaya devam edin. İçeride mi?
İçerideler efendim.
Çıkıyor muydun?
Benden sonra bir şey mi oldu?
Yok canım. İşin varsa tutmayayım seni. Bir şey söylemeye geldim. Canını sıkma. Bu evlilik olmayacak.
Babam vaz mı geçti?
Abime kalmayacak bu iş.
Amca, bak benden habersiz bir işe kalkışırsan...
Bana güvensen. Bu evlilik olmayacak diyorsam olmayacak.
Nedir onlar?
Gelin hanıma, Midyat'tan gelmiş. Çeyiz sandığıyla tatlı galiba.
Kim yiyecek bunları?
Ben yerim.
Olmaz, yedirmem sana.
Niye? Zehirli mi?
Neden olmasın? Demiyorlar mıydı kan davası diye?
Tabii canım, zaten sandıkta da silah gizlidir. Zilan gece abimi vursun diye. İyi günler.
Sandık.
Ne oldu Hasret?
Midyat'tan sandık geldi. Haber ver dediler. Ondan.
Efendim Burcu.
Hazar, özür dilerim. Geçen gece aklım almadı. Şimdi düşününce seninle konuşmam gerek.
Haklıydın. Söylenecek bir şey kalmadı. Bak şu anda konuşamam.
Hazar, bana en azından bir açıklama...
Kapatıyorum.
Hazar! Hazar!